Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız kendi sosyal medya hesabından Gökberk Demirci ile Bodrum tatillerinden olan karelerini bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok eğlenceli anlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız tatildeyken çok mutlu ve Özge Yağız'ın bu mutluluğu gözlerinden belli oluyor arkadaşlar. Her zaman e, birbirlerini çok sevdiklerini ve fanlarının, e, hayranlarının e, onları çok yakıştırdıklarını ve e, birbirlerine olan sevgilerinden bahsediyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşamışlar. Onların dilleri destan olacak bir aşkları var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sabırsızlıkla herkes Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın düğününü bekliyor arkadaşlar. İnşallah bu yakınlarda e, her şey belli oluyor. Sağ olun arkadaşlar.